Çöp adamların savaşını oynuyoruz. Evet, çöp adamlar savaşlarını oynayacağız. Yine hep beraber. Neyse başlayalım şimdi. Ha, yeni kalktım neyse. Klasikten başlayacağız biz. Normal CS çek. Zor olmasın lütfen. Hatta tamam bunu biliyorum. Tamam, kaç kere oynamadık mı sandınız lan? Abi ne oldu ya? <laughs> Ben buradan... Oo, benim eski şeyden başladı, çok iyi. Ben arkadaşlar bunu eskiden oynuyordum. Ondan başladı. Neyse ama öyle böyle olmayınca da güzel oluyor ya. Öf. Neyse bize en geriden <laughs> başlayacağız. Gel pili. Sana vuracağım. Yani vuracağım sana. Gel. 1500 elmasa ihtiyacımız var. Muhammed Uku. Abi madenci. Madenci gerek, madenci. Gelme üstümüze. Ben olacağım abi, saldırırım diye. Öyle dikilip kalıyor, beni öldür. Vurmayın kaleye oğlum. Durun lütfen. Çünkü benim eski şeyden başlamamız da onu yapmayacağız. Bizim haritayı açmamız gerekiyor. Bu saçma sapan herkesin önüne çıkan reklamı atlatalım. Yere gördüm arkadaşlar. Şöyle kayıtta mıyız yine ona bak. Ben çok korkuyorum kayıtta değilsem şu an. Şey boşu boşuna neyse. Şimdi biz en sondayız. İlk gittiğimiz yer neresi oluyordu ya bizim? Bizim ilk olduğumuz yer neresiydi ya? Burası mıydı? Evet burasıydı herhalde. Evet burasıydı. Heh. Şimdi oldu tamam. Madenciyi alalım. Şu an sadece kılıççılığımız var. Kılıççı da şu elinde tahta olan değil miydi? Tamam kanka biliyorum. Tamam. Yaşlı dedemiz bize anlatıyor. Abi yaşlanmışsın be. Bir tane alak. Düşmana bakak. Yuh yani abi. Telefonla oynamak çok zor bir şey yani. Bir de kayıttaysan çok aşırı zor oluyor. Tamam. Basak şöyle ikili alak. Hala düşman gelmiyor. Gel artık düşman. Bey. Bak ya. Attack. Biliyoruz biz.
Hop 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 hop. Hadi bir bakak, saldırıya geçtiler. Aga. Hadi şuradan bastım ben şu an. Hadi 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 hadi. Düşman takviye mi çağırdı? Tamam. Tamam dur bir kaleyi, şunların kalesine halledek de bir. Bir halledek şunların kalesini. Bir içinden geçtik işte. Böyle bir şey abi. İçinden kaçtın. Hadi devam edelim. Şimdi biz buradan buraya geçiyoruz. Şuradaydık, buraya geçtik. Tamam, buradan devam edeceksin oyun. Ya hayır, pusu. Tamam, pusuymuş. Yes. Fazla zamanımız yok hemen. Abi dur ya abi. Niye oradan başlıyorsun ki sen? Allah Allah. Burası zaten... Heh. Tamam geriden kafam karıştı. Pusuydu. Doğru, burası pusuydu ya. Fazla zamanımız yok. Tamam dostum. Madenciye şöyle basak. Muhammed Muhammed Ezedujuku. Allah geliyorlar. Muhammed hayır Muhammed Geliyor, gelmeye devam ediyor. Geliyor. Geliyorlar, geliyorlar. Oğlum biz ne yapıyoruz? Hadi geliyorlar, geliyorlar. Hayır. Gelmeyin. Yanlarımıza gelmeyin. Hayır, hayır, hayır. Öldürün oğlum siz de, Allah Allah, tembel tenekeler gibi. Zortlak göz müsünüz <laughs> ya? Allah Allah. Bak bunlar da en sevdiğimiz madenciler. Abi poşetle yapsaydınız. Odun ne ya? Yuh yani. Odunla kafalarına vursalar aslında çok iyi olur. Bu madenciler akılsız. <laughs> Bu madenciler zekisiz dostum. Gerçekten çok zekisiz hemen. Kafalarına şundan niye vurmuyoruz biz? Devler gibi niye vurmuyoruz yani? Devler. Bizim 800 falan altınımız var. Niye almıyoruz abi? Okçu. Şöyle Sparta falan aldım. Bir tane daha olmadı. Hadi saldırmayın, atak. Hadi hadi, deli değiliz biz herhalde. Allah Muhammed hadi.
Okçular da geldi. Geriye çekilin oğlum ya. Bir geriye çekilin. Geri geri. Öldürecekler hepimizi oğlum ya. Şimdi artık. Savunma ya da. Savunma, savunun, savunun. Okçularla, Isparta'yla hadi hadi. Gelmeye devam ediyorlar. Koş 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 koş, hadi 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 hadi. Şuradan iki asker. Muhammed tuşu tuşu kalhem behezatu Muhammed tuşu tukahel Muhammed tu tuhemme. Geliyorlar, gelmeye devam ediyorlar. Koşun hadi. Okçu aldım. Allah Allah, sıkıntı çekiyoruz. Madenci sıkıntısı var. Lan madenci sıkıntısı oluyor. Allah. Bas madencilere, bas madencilere ya. Madencilere basacağım ben. Son. Basak madencilere. O ne oluyor? Hayır. Şuradan olamıyoruz ki. Neyse, panik atak geçirmeyelim. Tamam tamam, panik atak geçirmek yasaktır. Panik atak. Panik atak tak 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 tak. Panik atak tak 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 tak. Allah Muhammed hadi. Geliyorlar abi. Gelmeyin. Ya bu durumda ağlayasım geliyor gerçekten. Niye öyle? Allah, gelmeye devam edecekler. Bu deliler hepimizi takar. Saat kaç olmuş? 7:19. Yuh. Aman boşver. Sen de bir çekil saat lütfen. Saat saat. Oğlum nasıl yendik biz? Çok garip ya. Nasıl yendik hakikaten biz? Hakikaten nasıl yendik? Abi şimdi videoyu beğenin ve abone olun, onu söyleyeyim. Saçma sapan reklamı ben sizin için geçeyim. Böyle. <laughs> Şimdi abi ben kaç kere diyeceğim. Biz şuraya geçiyoruz. Oynayalım hadi. Muhammed Uku Düzehebe Dumuhan. Böylece çok sıkıcı oluyor ya. Çünkü baksana bütün itemleri almışım. Neyse hadi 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 hadi. Bunun daha zombilisi var. Biz ne diyoruz Allah Allah. Gerçekten ne diyoruz biz ya? Allah anladı. Abi eskiden çok güzel oynuyordum. Ben eskiden video çekmeyi, böyle video çekmeyi bilmediğim <laughs> zamanlar çok komik oluyordu ya. Sen biliyorsun kanka, gel. Abi bir oynatayım ya. Bir oynatsaydık. Ben çok yapamıyorum ben. Şuraları çok yapamıyorum. Bak yine headshot atacağım bak. Oyundan headshot. Sen abi biliyoruz biz. Dede.
Dede artık yapma. Kale de çok güzel ya. Kalenin görüntüsünü mü değiştirsem ya? Yorumlara yazın. Kalenin görüntüsünü değiştireyim mi? Ve beğenip abone olun. Yine dediğim gibi beğenip abone olun. Neyse boş verin ya. Sonuçta o kadar kişi beni <laughs> bilmiyor. Şimdi gelecek yılda çok güzel videolar çekeceğim. Ondan sonra herkes Eymen <laughs> diyecek. Ne ama boş verin. Bunu da çekek. Abi adamlar güçleniyor. Ben boss çağıracağım. Ben boss çağırmayı bekleyeceğim. Ehe. Ehe, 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 ehe. Abi hiçbir şeyimiz de yok ya. Vallahi hiçbir şeyimiz yok. Aslında bir şeyimiz olsa şaşıracağım yani. Ben Stickman ben bunu... Abi bakın şimdi ismi tamamen yazmanıza gerek yok. İsmi ne abi demeyin bana, tamam mı? Direkt ben çöp adamların savaşı <laughs> yazın çıkıyor zaten. Haydi 1300 1500 gerek. Hadi. Oo bizim madenciler kazana kadar o zaman geçecek. Akşam olacak, akşam akşam. O akşam olacak ya resmen. Heh, 1500 oldu. Devi çağır. Baba Piro'yu çağır. Baba Piro'yu. Evet, Baba Piro gelecek de saldıracak da. Ben devi artık Baba Piro diyeceğim. Baba Piro'muzu çağırıyoruz. <laughs> Şimdi evet, Baba Piro geldi şimdi. Baba Piro. Bak arkadaşını da getirmiş yanında. Geliyor. Abi ben gelmeyecektim. Ben evde ne güzel kolamı yudumluyordum diye. Baba Piro da geldi. Askerler de çağrıldı. Te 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 te. Şimdi Isparta'yı alacağız. Isparta. Bizanslı'yı alacağız şimdi. Bizanslı'yı. Keşke kendi oyunumu yapabilsem de. Şuraya Osmanlı tokatlığı eklerdim. Bizanslı var ama burada da Isparta. Bizanslı git ve seni alma. Büyücü alacağım şimdi de. En iyisi büyücü abi. Yani yoksa büyücü. Şaka şaka.
En kötü zaten madenci. Aslında madenci de o kadar kötü değil. Sonuçta <laughs> madenci olmasa ne yapacak? Neyse. Hala burada bunlar o siz ne <laughs> Muhammed. Bir tane daha dev çağıracağım ya. Evet, çok mantıklı. Oh my god. Bir tane daha dev çağıracağım ben. Ben savaşınca savaşacaklar zaten. 1400 elmasım oldu. Hadi ya, 1500. Bütün elmasım bitecek, ondan sonra zor olacağım ya. <laughs> Yok yok. Böyle bir <laughs> 1600. Tamam. Bir tane de şey çağırdık. Artık bizi yenmelerin imkanı yok. Var gibi de. Evet de ben çok dev aldım ya. Çok dev aldım gerçekten. Okçu alalım şimdi ya. Okçu okçu. Arkadan vuracak okçu. Vuracak okçu gerekli. Vuracak okçularım var. Neyse. Hadi. Hadi. Garip şeylerden sonra part 900. Aman hadi hadi. Şimdi okçu çağırıyoruz. Annem geldi, saldırı. Okçular da Ispartalı Bizanslıları çağırmayacağım. Bak devin adı Baba Piro olacak. Sen de yatağını düzleme anne bir kere de. Evet, Baba Piro. Baba Piro olacak. Ispartalıların ismi Bizanslı olacak. Madencilerin ismi de Madiç Koç olacak. Baba Piro en sevdiğim oldu ama Baba Piro. Okçu bas bas okçu ya. Okçu da hemen 300 TL okçu mu satın alır abi ya? Yani okçu satın almak istemiyorum belki. Çok kötüsünüz yani, çok kötü abi. Bih bih. Neyse dolacak artık, bir şey almasın herhalde. Yuh yani. Adam baksana her yere çevirmiş. Belet. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bizimkiler de burada Baba Piro'nun <laughs> yanında. Bizanslı çağırmadım değil mi ben? Bizanslı çağırırsam kendimi döverim. Hadi hadi. O okçu. O okçu. Ayağa vurma. Neyse. Abi. Yuh abi, Baba Piro çağır bari ya, Allah Allah. Bu ne? Bunu alacağına Baba Piro çağırırdım. Yani bence buradan bunun hepsi <laughs> parasını toplasa 95.000 TL eder. Bu da Baba Piro'lar yağmuru demek. Baba Piro yağmuru. Baba Piro. Baba Baba Piro. Baba Baba Piro. Tamam tamam, delirmeyek. Baba Piro.
Artık gidek mi ama bir de büyücü çağırıyorum. Büyücünün ismi de Uri Uri Büyücü olsun. Uri Uri. Çok zor oldu ama ya. Uri Uri. Ne yani? Bin, 1100 hadi. 1200. Abi madenciler hiç çalışmıyorsunuz. <laughs> Deyince birden. Tamam, şimdi büyücü de gelecek. Baba Pirolar saldıracak. Tamamen bu orduya da Baba Piro diyeceğim ben. Her şey Baba Piro olacak bu hayatta. Baba Piro olan babalar. Yes. Dırıt dırıt dut. Bir şey kafama takıldı da. Neyse, şu an Baba Piro büyücü de geldi. Baba Piro büyücü hadi. Hadi Baba Piro büyücü atak. Baba Piro büyücü ile beraber atak. Saldırıyoruz. Hiç şansları yok bunların zaten. Hadi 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 du Muhammed du Muhammed du du kele kele du Muhammed'e du teqe du ne moduzu du Muhammed'de kalle tuzun saçma sapanı. Hadi çıktım ben. Koşun baba pirolar. Baba pirolar saldırın. Baba pirolar hadi. Oo, kaleye bayağı bir hasar verdik. Şu an kale hasar dünyası yağıyor şu an. Kale hasar dünyası. Kale hasarlarınız 900 sunar. Neyse. Allah. Hoppa dingala tu Muhammed ezece. Oo. Biz şimdi atsak. Kendi oklarıma bakıyorum ya. Hayır. Ya! Leblebi bi bi leblebi bi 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 leblebi bi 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 leblebi bi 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 leblebi ne alaka ya? Neyse alırdık zaten. İnne ne alaka? Yine saçma sapan reklamlar çıktı. Ben buraya atlıyorum, Vodafone'a bakın. Geri döndük. Abi kaç kere diyeceğim bunu yapmayın. Buraya geçtik biz. Evet de abi sen ya. Ben ne diyorum ya böyle? Ha? Tamam abi. Hemen direkt devi çağıracağım. Gelin gel bile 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 gel gel gel. Gel bile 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 gel gel gel. Gel bile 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 gel gel gel. Aman. Ispartalı çağırdı direkt. Bizim içimizden geçemez. Osmanlı Savaşı yapak mı? İstanbul Savaşı, Konstantino Savaşı.
Da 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 da. O nasıl ya? Şöyle de. Ceddin deden neslin baban. Ceddin deden neslin baban. Hep kahraman. Neydi ya? O nasıl? Ceddin deden. Neyse. 1 4 3 he? 4 3 he? Bu ne oldu? Madenci. Madenci kanka. Deliyim herhalde ben yani. Deli diyenler bana abone olsun. O zaman delirmem gerek. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Tabii ki de şaka yaptım. Ama gerçekten abone olup like atın, yoksa sizin ananızı yanına gidip onunla kahve içeriz. Yani ananızın yani annemin yanında kahve iç. Saçma sapan şeyler konuşmayayım ben diyeceksiniz. Hadi biz okçuya basak. Abi iki okçu da alınmaz ama ya. O kadar fakir değiliz mi? O kadar mı fakir değiliz mi? O kadar fakiriz. Fakirlikten ne diyeceğimi söyle. De. Öldüm. Direkt ben öldüm yani. Benim bu A B. Aman. Dırıt. Tı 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 tırıt. Dırıt. Okçu. Okçu çu çu çu. Okçu cu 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 cu. Okçu okçu okçu. Tamam belli mi? Allah, saldırıya geçti bunların hepsi. Allah. Muhammed'e. Tu kahle mücudusu Muhammed'e. Tu elham buham. Tamam dalga geçiyormuş gibi olmadı mı bu? Kendimi öldürüyorum. Puf. Hadi. Baba Piro mu alsak ya? Baba Piro alak. Evet, Baba Piro alacağım ben. Baba Piro, baba baba ba baba pi. Tamam ben kamera arkasını görseydiniz ben burada deliriyordum. Vallahi deliriyordum. Kendi içimden geçiyordum. Bam bim bam bim bam bam bim bam. Şimdi size müzik açacağım. Kendim yaptım, tamam. Neyse. Şimdi burada Baba Piro olmayan Baba Piro'lar dizilmiş. İki tane dev alamıyorum. Hayır. Hepinizi yiyeceğim. Abi delirdim ben. Direkt ben delirdim ya.
Parmaklarımı soyuyorum şu an. Evet, Baba Piro geldi ya, arkadaşını da yanında getirmiş. Arkadaşı kola. Abi bir kola içecektim. Sen hani espri yapmayalım yine. Abi acaba güneş bizi takip etmez misin ay gibi? Lütfen anneannemden giderken ayı görmüş gibi güneş de görmek istemiyorum. Güneş niye beni takip ediyor? Ay biz ülkelerde ya ben. Onunla dev alacaktım. Neyse ya, dev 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 kafamız şişti yani. Dep dere dep dep. Allah saldırdılar. Muhammed dudu. Gelin buraya, sizin hepinizi çiğ çiğ yiyeceğiz. Okçular ateş. Ben dev olacağım. Bam! Vurup vurup dur. Tamam, bunların içinden geçtik biz şu an. Hoppa, şimdi şey çağırak da. Koşun koşun koşun. Baba Piro da arkanızdan geliyor zaten. Abi dede bile bizden daha güçlü ya. Hadi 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 hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed'e Muhammed'e Duhu Muhammed'e. Allahu Ekber. Vurmaya devam et. Allahu Ekber. Du Muhammed tusu. Hoppa, şimdi asker, okçu. Çok önemli bunlar. Askerler koşun, koşun askerler hadi. Gelin buraya, hepinizi yiyeceğim. Hoppa, öldünüz siz. Ben buradayken hiç kimse dayanamaz. Hoppa. Git bakalım sen uç. Yani Baba Piro dansı. Baba Ben de Baba Piro'ya kafayı taktım. Neyse, videoyu sonlandırıyoruz. Herkese görüşürüz diyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben sizi yiyecekten çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Her şey birbirine karıştı. Anne, dur, Beşiktaş'ın maçı varmış. Bakın. Abi Alanya Spor yenmiş ya. Dünkü maç değil mi? Ben niye öyle diyorum? Kapış kapışa giden ürünler.